Selamünaleyküm hocam. Size ait burası. Etiketler akşama kadar takılı kalsın hocam. Sosyal mesafeyi kuralım. Maskenizi... Saçlı. Selamünaleyküm. Hocam etiketler akşama kadar takılı kalsın. Maskenizi giyin. Sosyal mesafeyi de kuralım hocam. Teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Etiketler akşama kadar takılı kalsın. Maskenizi giyin. Sosyal mesafeyi kuralım. Mesafeyi de kuralım hocam. Müşteriler elini atmasın balığa falan. İstedikleri zaman siz doldurup verirsiniz. Eldivenlerinizi tak. Hocam etiketleri takalım size zahmet. Akşama kadar sabit kalsın hocam. Maskenizi de giyin hocam. Sosyal mesafeyi de kuralım hocam. Öncelikle hocam. Etiketler akşama kadar sabit kalsın hocam. Etiketlerinizi takın size zahmet.
Bende sıkıntı yok hocam.
Maske de takalım hocam. Sosyal mesafeyi de kuralım hocam. Hocam kolay gelsin. Maskenizi takalım. Şimdi müşteriler seçmesin. Sosyal mesafeyi de koruyalım. Larımızı yazalım.
Bu pahalıdır.
Hocam etiketleri takalım. Sosyal mesafeyi kuralım.
Ya başkanım pazar günde çalışıyor.
Hocam selamünaleyküm. Etiketleri size zahmet takalım hocam. Maskesiz bakıyorsunuz, size ait burası. Etiketleri takalım size zahmet. Aynen. Maskenizi de giyin. Müşteriler özellikle seçme yapmasın. İstedikleri zaman siz doldurun.
Mesafeye dikkat edin hocam. Hadi kolay gelsin. Hocam kolay gelsin. Maskenizi takıyoruz hocam. Etiketler üzerinde. Mesafelere dikkat edin hocam. Kolay gelsin. Gelsin. Hocam maskenizi takıyoruz. Etiketler üzerinde zaten mesafelere dikkatli olalım. Hadi kolay gelsin. Beyefendi, maske hocam, etiketler nerede? Takalım etiketleri. Tamam. Hadi kolay gelsin. Gel şöyle mesela gel, gel. Hocam maskeyi takıyoruz. Etiketleri takıyoruz. Mesafeye dikkat ediyoruz. Tamam. Hocam maskeyi takıyorsun. Etiketlerim var. Fiyatlarını yazıyorsun, tamam mı? Mesafeye dikkat ediyorsunuz. Hadi kolay gelsin. Fiyatları yaz.